Merhaba arkadaşlar, Kazım Hoca ile Pratik Fizik'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, onuncu sınıflar sizler için tekrar bir yazılı çalışması hazırladım. Ve arkadaşlar ikinci yazılı için sizler için güzel sorular seçtim. Şimdi ilk sorumuzda başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk sorumuz katı basıncıyla alakalı. Şöyle bir sorumuz, şekil birde ve şekil ikide basınçlar eşit ve P kadardır. Şekil ikide zeminde oluşan basınç kaç P'dir diyor. Şimdi şekil birin basıncının için katılarda basınç neydi? P eşittir ağırlık bölü yüzey alanı değil miydi? O zaman birincinin basıncı eşitmiş ve P demiş. Şöyle yazalım. O zaman bakın bunun e, tabanı iki A. O zaman ağırlığına iki G diyelim. Aynı şekilde Y'ye eşitmiş. O zaman Y'nin tabanı üç A olduğu için aynı oranda olması için üç G olması lazım. O zaman ne oldu? Bunun ağırlığına iki G dedim. Bunun ağırlığına üç G dedim. O zaman X'in ağırlığı iki G idi. Y'nin ağırlığı da üç G idi. O zaman arkadaşlar üçüncü şekilde, üçüncü şekilde toplam ağırlık iki G, üç G'den ne yaptı? beş G yaptı. beş G bölü tabanı üç A idi. Ne olur diyoruz? Eğer arkadaşlar bakın şuna giderse biz P neye demişiz? G bölü A'ya P demiş. Çünkü bunların üçünün de P olduğunu ne yapıyoruz burada? Bilmiş oluyoruz. O zaman G bölü A üç A ise beş G bölü üç A ne yapar? beş P bölü ne oldu? Burada üç cevabını bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, ilk sorumuza başlamış olduk. İkinci sorumuzda bir katı basıncı. Ne diyor sorumuzda? Şöyle diyor arkadaşlar. X, Y, Z silindirlerin yoğunlukları üç D, iki D ve D'dir. Silindirlerin yüzeye yaptığı basınçlar P X, P Y, P Z arasında nasıl bir ilişki vardır? Bunların yoğunlukları üç D'ymiş, iki D ve D'ymiş arkadaşlar. Şimdi düzgün cisimlerde basıncı katı olduğu zaman nasıl düşünüyoruz? P eşittir H D G, hadi gelden yapabiliriz. O zaman şöyle yapalım. X'in basıncı yüksekliğine bakalım. H, yoğunluğu üç D, yer çekimi G arkadaşlar. Y'ye bakalım. Y'nin yüksekliği de aynı H. Burada H olduğunu görüyorsunuz. Yoğunluğu kaç? iki D, G diyeceğiz. Z'ninkini yazarken yüksekliğine kadar bakın buradan bir H var. Toplam yükseklik ne yaptı? üç H yaptı. O zaman üç H çarpı D çarpı G yaptı. O zaman demek ki düzgün olduğu zaman, düzgün olduğu zaman şekil düzgün ne? Köşeli olduğu zaman neler düzgündür? Silindir düzgündür, e, küpler düzgündür. O zaman hadi gelen yapabiliriz. Ne oldu arkadaşlar cevabımız? X ve Z'nin X ve Z'nin eşit olduğunu gördük. Buna göre arkadaşlar bakın Y ise bunlardan küçük olduğunu ne yapmış olduk? Bu şekilde ispat etmiş olduk arkadaşlar.
Gelelim başka bir katı basıncı sorusu. Ne demiş? X silindirin öz kütlesi iki D'dir. Yani bunun öz kütlesi iki D'ymiş arkadaşlar. Y silindirin öz kütlesi D'ymiş. X cisminin Y cisme yaptığı basınç, yani şuradaki basınca P X demiş. Şuraya yapılan basıncı da P Y demiş. P X bölü P Y oranı nedir? Öncelikle X ve Y'nin hacimlerini bulalım. X'in hacmini şöyle bulalım. X'in hacmi silindiri olduğu için tabanı pi r kare çarpı h. Çünkü bakın yarıçapı h yüksekliği. Evet, Y'ninkini aynı şekilde yapalım. Y'ninkisi de pi çarpı tabanı iki R olduğu için iki R'nin karesi çarpı yüksekliği yine h. O zaman ne yaptı? Bu da dört pi r kare yaptı. Şimdi biz buna ağırlıklara bulacağız. Tabii ki ağırlık eşittir M eşittir neydi? Mor deve şeklinde yazmıyor muyuz? O zaman X'in ağırlığını bulalım. X'in ağırlığı arkadaşlar bakın. Bunun hacmine ne diyelim? Bunun hacmini eğer V dersek bunun hacmi ne yaptı? Bunun dört katı dört V oldu. O zaman yoğunluğu X'in kaçtı? iki D çarpı V oldu bakın hacmi. O zaman Y'nin ağırlığı ne oldu? Yoğunluğu D oldu. Şimdi D çarpı hacmi dört V oldu. Demek ki o zaman ben bunun ağırlığına iki M desem bunun ağırlığına dört M diyebiliriz. Şimdi basınç neydi? Basıncın tabii ki genel tanımı ne arkadaşlar? Basınç eşittir ağırlık bölü yüzey. Bir yüzeylerine kıyaslayalım. Şimdi şurası pi r kare olduğu için buraya ne diyelim arkadaşlar? S yüzeyi diyelim. Burası da pi çarpı pi çarpı dört r kare olduğu için ne yapsın? dört S olsun. O zaman ne dedik? Bakın tekrar söyleyeyim. Şuraya dört S dedik. Şuranın da tabanı S dedik. Şimdi bize neyi soruyor? X'in yaptığı basınç. X'in yaptığı basınç üstteki cismin basıncıdır. Şimdi biz bunu ağırlığa ne demiştik arkadaşlar? Kaç M demiştik? Bakın yazmışız buraya iki M. Buradaki ağırlığa kaç demiştik? dört M. O zaman üsttekini yazarken iki M bölü S diyeceğiz. Alttakini yaparken hem iki M hem dört M var. iki M artı dört M bölü tabanı dört S. O zaman burada oran yaptığımız zaman ne çıkıyor karşımıza? Şöyle yapalım arkadaşlar. Üst taraf ne oldu? iki M bölü S oldu. Alt tarafta altı M bölü dört S oldu. Burada M S'ler ne yapar gider? Yukarıda iki kaldı. Aşağı altı bölü dört üç bölü ikidir. Buradan P X bölü P Y oranı arkadaşlar dört bölü üç olarak ne yaptık? Bulmuş olduk arkadaşlar. Demek ki buradaki basınç oranımız dört bölü üç olarak yazacağız. Gelelim bir sıvı basıncı sorumuza. Ne diyor sorumuzda? K noktasındaki basınç P ise sıvılar şekil ikideki K boşaltılırsa efendim sıvı basıncı kaç olur diyor. Şimdi basıncın genel formülü neydi? P eşittir H D G. Hadi gel demiştik. Şöyle diyelim o zaman. Karışmayan sıvılar basınç nasıl hesaplanır? Önce üstteki hesaplanır. Sonra alttaki buna ne yapar? İlave edilir. O zaman bir K noktasındaki basıncı hesaplayalım. Buna P demiş. Evet, şuranın yüksekliğine kadar iki H.
iki H çarpı D sıvısı var yer çekim G. Buradaki yükseklik ne kadar? Yine iki H ama üç D sıvısı var. üç D G. O zaman P dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? beş hadi gel diyeceğiz. Demek ki bu şekil birdeki durum. Şimdi şekil ikiye bakalım. Şekil ikiye boşalttığımız zaman üç D ne yapar? Kaç bölme dolduruyor? Yine üç bölme. O zaman üç D yine burası olacak. O zaman yine burası üç D. D ne kadar dolduruyor? D arkadaşlar iki bölme dolduruyor. O zaman üst tarafta D. Şimdi buranın basıncını hesaplayalım. Buraya P üssü diyelim. Şimdi buranın yüksekliği ne kadar ve şuranın yüksekliğine bakalım. Buraya H, buraya H diyelim. O zaman iki H'lık D G'den var. Evet, buradan ne kadar H var? H çarpı üç D G var. Ne oldu arkadaşlar bakın. O zaman buradaki basınçta ne yaptı? Yine matematiksel olarak arkadaşlar bakın şurada e, kaç oldu? beş H D G oldu. Evet, şurada arkadaşlar bakın bir hata yapmışız. iki kere üç altı. altı iki daha ne yapıyor arkadaşlar? Evet, buranın sekiz H D G olduğunu ne yapalım? Tekrar düzeltme yapmış olalım. Şimdi ilk durumda basınç sekiz hadi geldi. Şimdi burada ne yaptı? iki hadi geldi, üç hadi geldi, beş hadi geldi yaptı. Şimdi bize ne diyor arkadaşlar? P cinsinden söylüyor. Ee, P eşittir sekiz hadi gelse orantı yaptığımız zaman bu hadigeller ne yaptı? Gitti. P üssü bölü P eşittir beş bölü sekiz oldu. Biz P üssünü istiyoruz. P üssü beş bölü bölü sekiz şeklinde ne yapacağız? Soruyu çözmüş olacağız arkadaşlar. Evet, demek ki buradaki iki kere üç altıyı unuttuk ve sekiz adı olduğunu tekrar baştan söylemiş olalım. Evet, gelelim başka bir sorumuza. Yine bir sıvı basıncı sorumuz. D kütleli sıvının üzerine kabı e, dolun dolduruncaya kadar karışmayan sıvı döküldüğünde kaptaki sıvı kütlesi üç katına çıkıyor. İlk durumda basınç P ise son durumda sıvı basıncı nedir? Şimdi bunun tabii ki üzerine e, bir sıvı döktüğümüzde kütlesi e, toplam kütlesi üç katına çıktığına göre şimdi buradaki bölme sayısı ne kadar arkadaşlar? Bakın bir, iki, üç. Buradaki bölme sayısı bir, iki, üç. Demek eşit hacime dökülmüş. üç katına çıkarılması demek ki burada dökülen M ise buraya dökülen sıvının iki M olması lazım. iki M olması için tabii ki dökülen sıvının da yoğunluğun iki katı olması lazım. Demek ki üst tarafa dökülen sıvının arkadaşlar yoğunluğu iki D olduğunu biliyoruz. Şimdi ilk durumda basıncı ne demiş? İlk durumda basıncı arkadaşlar P demiş bakın. P dediğimiz kısım neresi? Şuranın yaptığı basınç. O zaman P'yi bir yazalım. P eşittir. Evet, yüksekliğe şuranın H diyelim arkadaşlar. H D G'ye ne yapıyoruz? P diyoruz. Tabii ki buraya daha yoğun bir sıvı döküldüğünü biliyoruz. Çünkü kütlesinin iki katı olduğunu bulduk. O zaman şu alt kısma ne geldi arkadaşlar bakın. Dökülen iki D geldi. Çünkü üç bölme döküldüğünü biliyoruz. O zaman alttaki sıvı da ne yapar? Yukarı çıkar. O zaman alttaki sıvı da yukarı çıkacağı için şurası ne oldu arkadaşlar? Burası full D oldu. Şimdi hesaplayalım. Şimdi burada bir hesap yaparsak H, H, H. O zaman buradaki sıvının basıncı P üssü eşittir üç H D G oldu.
Alttaki sıvının ise H yüksekliği var. H çarpı iki D G oldu. Toplam basınç ne yaptı? beş H D G oldu. bir H D G P ise beş H D G ne diyeceğiz? Burada beş P olduğunu ne yapmış olduk? Söylemiş olduk arkadaşlar. Gelelim bir basınç kuvveti sorumuza. Ne demiş bize? E, alt yüzeylere üç A ve şu A yüzeyen yapılan sıvı basınç kuvvetleri eşit olmaktadır. Sıvılar oranı nedir? Basınç kuvvetinin oranı ne? F eşittir H çarpı D çarpı S çarpı G, G diyeceğiz. Yani hem H hem D hem S hem G. H ama burada nasıl olacak arkadaşlar? Ortalama derinlik, yani seçtiğimiz yüzeyin ortasını almamız lazım. Bize K ve L noktalarının basınç kuvvetine eşit demiş. O zaman bakalım K'nın ortalama derinliği ne kadar? K'nın ortalama derinliği burası arkadaşlar. O zaman K için yüksekliği iki H aldık. Yoğunluğunu bilmiyoruz. D K. Yüzey alanı ne kadar? üç A. Yer çekimi de G. Aynı şekilde L için alırsak şimdi burası H ise bakın şurası da H arkadaşlar. Şurası ne kadar? H bölü iki. Çünkü bize ortası lazım. Bakın tam şurası. Şuradan şuraya ne kadar? bir buçuk H. O zaman üç bölü iki H çarpı D L çarpı alanı A, yer çekimi G. Bir sadeleşme yapalım. A'lar G'ler, A'lar G'ler gidiyor. H'lar gidiyor arkadaşlar. Buradan geldi. Bakın üçler de gitti. Burada iki kaldı. O zaman iki tane D K D L bölü iki olur arkadaşlar. Bize K L oranı soruyor. O zaman K L oranı sorduğu için ikiyi bu tarafa atarsak ne yapar? bir bölü dört olarak ne yaptık? Sonucumuzu bulmuş olduk arkadaşlar. <clears throat> Evet, gelelim başka bir sorumuza. Bu da güzel bir sorumuz. Bir U borusu sorusu arkadaşlar. U borusu da önemli, çıkma ihtimali yüksek olan sorulardan bir tanesi. Evet, bakalım ne demiş bize? Burada D X sıvısını vermiş, D Z sıvısını vermiş, D Y sıvısını vermiş. Bize hem D Z sıvısını soruyor hem de K ve L noktalarındaki basınç oranı soruyor. Şimdi biz basınç eşitliğini nereden yazmamız lazım? Önce Z'yi bulmamız lazım. Şöyle yapalım. Şimdi şuradaki basınç şuraya eşit midir arkadaşlar? Eşittir. Neden? Sıvılara basıncı iletir diyor Pascal. O zaman bakın bu nokta da buraya eşittir. Bu nokta da buraya eşittir. En son bu nokta en fazla buraya eşittir. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar bakın. Şu noktaya A noktası dersek, bu noktaya B dersek sıvı basıncı daha ileri götüremez. Çünkü farklı sıvıya geçiyor. O zaman buradan ne çiziyoruz? Denge çizgisini çiziyoruz. O zaman diyoruz ki A noktasındaki basınç B'ye eşit. Buradan Z'yi bulmaya çalışacağız. Şimdi şuranın yüksekliği ne kadar arkadaşlar? H. Bakın şuradan yüksekliği ne kadar? iki H. O zaman sol tarafın yüksekliği ne kadar oldu? üç H ve üç D G'miz var. Sağ tarafında ne var? H çarpı D Z G var. Artı arkadaşlar bakın. Burada iki H'lık ne var? dört D bakın dört D buraya giriyor. iki H dört D G oldu. Şimdi bir düzeltme yapalım. Burada arkadaşlar Ne yapalım? Sadeleşme yapalım. H'lar, G'ler, H'lar, G'ler, H'lar, G'ler gitti. üç kere üç burada dokuz D kaldı. Burada arkadaşlar D Z kaldı. Burada sekiz D kaldı. Bunu bu tarafa atarsak D Z ne oldu? dokuz D'den sekiz D çıkarsa D olarak buluyoruz. Demek ki D Z'nin yoğunluğu ne arkadaşlar burada? D olarak ne yaptık? Bulduk. Şimdi bize K ve L'deki basınçları soruyor. Onu şöyle yapalım. K noktasındaki basınç. Şimdi K noktasındaki basınç burası. Ne kadar yükseklik? H. E ne kadar sıvı var? üç D var. üç D G. Şimdi L'yi bulalım. Artık biz L, bakın Z'nin yoğunluğu kaç bulduk? D bulduk. Unutmayalım. E, yüksekliği H. Bu da D G. Oran yapıyoruz. üç H D G'li bir H D G'le bölersek cevabımız kaç oldu? Burada üç olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, burada bir tane sorumuz var. Farklı bir sorumuz. Piston sorumuz arkadaşlar. Pistonun ağırlıkları önemsiz olup G X ve G Y cisimlerin sistem dengededir. Buna göre G X G Y nedir diyor. Şimdi burada arkadaşlar soruyu şu şekilde bak bakabiliriz. Şimdi G X burada arkadaşlar sıvılar basıncı iletiyor mu? Hemen karşı iletiyor. Yani buraya arkadaşlar K noktası desek buraya da o zaman K noktası diyebiliriz. O zaman buradaki basınç buraya eşittir. Şöyle yapalım o zaman. G X bölü bakın G X'in yaptığı basınç G X bölü A değil midir? Buradaki basınç ne eşit? Buradaki sıvı eşit. O zaman üç hadi gel eşit diyeceğiz. Şimdi aynı şekilde bakın şöyle yapalım. Bu sefer şuradan bakalım. Bak buradaki B desek bu noktaya. Buradaki basınç buraya eşit. Çünkü sıvılar basıncı iletiyor. O zaman ne yapacağız? Şuradaki basıncı yazarken G Y bölü kaç A? dört A eşittir. Ne kadar yüksekliği dengeliyor? iki H D G'yi dengeliyor. Buradan oran yaparsak arkadaşlar bir sadeleştirelim. A'lar gitti. H'lar gitti. Ne kaldı arkadaşlar? Burada G X kaldı. Aşağıda ise G Y bölü dört kaldı. Bu tarafta üç bölü iki kaldı arkadaşlar. Şöyle bir toparlayalım. Ne oldu arkadaşlar? dört tane G X bölü G Y üç bölü iki. dördü bu tarafa atarsak G X bölü G Y, bakın dördü şu alta atıyoruz. Ne yaptı? üç bölü sekiz olarak sonucu bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, gelelim başka bir sorumuza. Ne diyor sorumuzda? Şöyle, yüzey alanı üç A olan K L yüzeyine uygulanan sıvı basınç kuvveti F bir, M N yüzeyine uygulanan e, sıvı basınç kuvveti F iki olmaktadır. Buna göre F bir bölü F iki oranı nedir diyor. Şimdi K L yüzeyinin ne olduğunu söylemiş? üç A olduğunu söylemiş. Yani üç H'lık e, yükseklikte, üç H'lık yükseklikte yüzey alanı üç A. Şimdi şöyle bakalım. Şimdi bize M N'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar burası o zaman A olmaz mı? A yüzeyine üç H ise H yüzeyine A olur. O zaman buraya da iki H kaldı. O zaman bu yükseklik iki H olacağı için bakın şimdi üç H'tan H'ı çıkardık. iki H kaldı. O zaman buranın da yüzey alanı ne oldu? iki A oldu.
Şimdi basınç kuvvetinin formülü neydi? F eşittir H çarpı D çarpı S çarpı G idi arkadaşlar. O zaman F biri bulalım. F biri nasıl yazıyoruz? Ortasının yüksekliğini alıyorduk. Ne kadar yükseklik? üç bölü iki. O zaman üç bölü iki H çarpı D çarpı arkadaşlar üç A G diyoruz. Hemen F iki yazalım. F ikinin yüksekliğine kadar şuradan bir H var. Bir de şuradan H var. O zaman ne yaptı? iki H yaptı. iki H çarpı D çarpı iki A çarpı arkadaşlar <clears throat> G diyeceğiz. O zaman bunları bir oran yaptığımız zaman ne çıkıyor karşımıza? A'lar, G'ler, A'lar gidiyor, D'ler gidiyor, H'lar gidiyor. Şuradan arkadaşlar üst taraf dokuz bölü iki oldu. Alt taraf ise dört oldu. iki kere iki dört. Buradan cevabımız dokuz bölü sekiz olarak ne yaptık arkadaşlar? Sonuca gitmiş olduk. <clears throat> Evet, gelelim başka bir sorumuza. Bir gaz basıncı sorusu. Şekildeki sistem dengededir. L gazının basıncı, yani şuranın basıncı elli santimetre H G'ymiş civa basıncı cinsinden. Bize ne diyor? K gazının basıncı nedir? Şimdi Pascal ne diyordu arkadaşlar? Sıvılar basıncı iletiyor. Nasıl iletiyor? Yani şuradaki basınç şuraya aynı iletiyor. Yani şuraya A dersek buraya da A diyeceğiz. Bu iki noktanın eşit olması lazım. Her iki taraftaki A'nın eşit olduğu için sol taraftaki A'nın basıncı ne kadar? Hocam buraya elli santimetre gelmiş. Buraya elli santim. O zaman sağ tarafta elli olması lazım. Bu tarafta on bir var ve aynı zamanda burada ne var arkadaşlar? K gazı var. O zaman K gazının basıncı ne yaptı? elliden on biri çıkarsak otuz dokuz santimetre H G olarak ne yaptık? Sonucumuzu bulmuş olduk arkadaşlar. Evet. Gelelim başka bir konumuza. Tabii ki ünitemiz içinde mıknatıs ve elektrik kısmı da var. Bir tane mıknatıs sorusu sizler için hazırladım. Şöyle diyor arkadaşlar. Bakın burada üç tane mıknatısımız var. Manyetik alan kuvvet çizgilerini vermiş. Buna göre K, L, M bölgeleri hangi kutuplardır? Şimdi manyetik alan nereden girer arkadaşlar? Şunu unutmayın, bir hatırlatma yapalım. Eğer bizim N, S kutbumuz varsa manyetik alan N'den gider. Yani N'den nereye doğru? S'ye doğru ne yapmayalım? Unutmayalım. Yani kısaca S'ye doğru gidiş var. N'den de ne çıkış var. Şimdi buradan çıkış olduğu için buranın ne olması lazım? N olması lazım. Burası ne olursa burası S olur arkadaşlar. Bakın buradan çıkmış. O zaman burası N olacak. Burası S olacak. Buradan buraya gelmiş. Demek ki burası ne olacak? Burası S olacak. Burası ne ise burası S. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bize K'yı soruyor. K'nın o zaman ne oldu? S olduğunu görüyoruz. L'yi soruyor. L'nin ne olduğunu görüyoruz. Ne olduğunu görüyoruz. Burada arkadaşlar N'nin de N kutbu olduğunu ne yapmış olduk? Bu şekilde bulmuş olduk. Demek ki manyetik alan çizgiler N'den çıkıyor, S'ye girdiğini söylüyor.
Evet, geldik ikinci ünitemizin sorularına. İkinci ünitemiz şöyle arkadaşlar, sıvıların kaldırma kuvveti ile ilgili. Bize neyi sormuş? Sıvıların e, yoğunluklarını vermiş. üçte, beşte cisimlerin yoğunluklarını soruyor. Şimdi bunu şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Yüzen cisimlerde kaldırma kuvveti ağırlığı eşit değil miydi? Kaldırma kuvvetini yazarken V batan çarpı D sıvı çarpı G. Cismin öz kütlesini yazarken cismin hacmi cismin yoğunluğu çarpı G. G'ler gider arkadaşlar. Burada cismin yoğunluğunu çektiğimiz zaman V B bölü V C çarpı D sıvı çıkar. Şimdi bunu bu şekilde yazabiliriz ama şu kısma biz nedir arkadaşlar? Battığı, bak cismin battığı hacim oranıdır. Yani buraya bir şunu diyebiliriz. Cismin yoğunluğunu bulurken şöyle yapabiliriz. Batma oranı deriz arkadaşlar. Bakın şurası batma oranıdır. Batma oranı çarpı sıvı bize cismin yoğunluğunu yapar verir. Bak V B bölü V C cismin kaçta kaç battığını söylüyor. O zaman şöyle yapalım. D X'i bulurken kaçta kaç batmış? Hocam iki bölü üçü ne sıvısında? üç D sıvısı. Çünkü sıvının yoğunluğuna çarpıyoruz. Bakın burada. O zaman D Y yazalım. Kaçta kaçı batmış? iki bölü beşi batmış. Bakın beş parça iki parça batmış. beş D'de. Bunların oranını soruyor. Bu beşler gider, üçler giderse arkadaşlar oranımız ne oldu? iki bölü ikiden arkadaşlar. Demek ki bu iki cisim de aynı cisim olduğunu ne yapmış olduk? Burada görmüş olduk arkadaşlar. Demek oranımız burada neymiş? birmiş. Gelelim başka bir sorumuza. Birbirine karışmayan iki D ve üç D sıvılar içerisinde bir cisim şekilli bir dengededir. Buna göre D C kaç D'dir? Şimdi arkadaşlar bu cisim iki sıvının arasında, o zaman iki sıvının arasındaysa buradan bir kaldırma kuvveti var. Yani şuradan bir kaldırma kuvveti var arkadaşlar. Şu kısma B, bu kısma, bu kısma B diyelim. Şuranın kaldırma kuvvetini F bir diyelim. Şu kısmın kaldırma kuvvetini F iki diyelim. Onun ikisi toplam ağırlığı eşit. O zaman diyeceğiz ki arkadaşlar toplam ağırlığı F bir ve F iki kaldırıyor. Şimdi F biri yazalım. F bir üsttekiydi. V çarpı iki D G kaldırıyor. Alttakini de arkadaşlar iki V çarpı ne diyoruz? üç D'lik sıvı G kaldırıyor. Şöyle ikinci yazdık. Bu birincisi, bu da ikincisi. Eşittir cismi. Cismin hacmi ne kadar? üç V çarpı D cisim çarpı G. Yine sadeleştirelim arkadaşlar. Bakın V'ler, G'ler, V'ler, G'ler, V'ler, G, G'ler gitti. Burada ne kaldı arkadaşlar? üç, üç D C kaldı. Burada iki D kaldı. Burada iki kere üç, altı D kaldı arkadaşlar. üç D C eşittir sekiz D ise D C'miz kaç oldu arkadaşlar? sekiz D bölü burada üç olarak sonucu ne yaptık? sekiz D bölü üç olarak bulmuş olduk.
Evet, burada bir sıralama sorumuz var. Ne diyor? D bir, D iki birbirine karışmayan sıvılardır. D X, D Y, D Z'yi sıralayın. Önce A'sını sıralayalım. Şimdi cisimleri biz konuma göre sıralayabiliriz. D Z bakın D X en üstte, o zaman yoğunluğu en küçük. Ne yapmış? D'ye bakın D bir'de batmış. Demek ikinci sırada D Y. En yoğun sıvıda ne bakın? D Z'de arkadaşlar. Demek ki bu şekilde sıralayabiliriz. Gelelim B şıkkına. Hepsini sıralıyor diyorsunuz. O zaman bakın D Z D ikinin içinde. O zaman D Z burada D iki sıvısına eşit. Şimdi burada ise arkadaşlar o zaman büyüktür Y. Sonra Y kimden büyüktür? D birden büyüktür. Bakın burada D birde batmış. O zaman burada en az yoğun olan hangisi arkadaşlar? D X diyeceğiz. Bu şekilde aşağıdan demek en alttaki en yoğun şeklinde ne yaptık? Bir mantık üretmiş olduk. Gelelim buradaki sorumuza ne diyor? Özdeş K L M cisimlerin üzerlerine G X, G Y ağırlıkları konulduğunda şekildeki dengeleri buna göre G X, G Y kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar özdeş demiş. Bunların hepsi arkadaşlar G olsun. Yani K cismi de, L cismi de, M cismi de özdeş. Bu özdeş cisimler her biri ne kadar batırmış? Bakın iki batırmış. iki hacim batırmış. O zaman şöyle diyelim. Sadece X tek başına kaç batırdı? Burayı önceden yani cismin kendisi batırmıştı. Şurayı X batırdı. O zaman X'in batırdığı hacim V. O zaman ne diyelim buna? G X diyelim arkadaşlar. O zaman bakın tekrar söyleyeyim. Burayı kim batırdı? Burayı sadece X batırdı. Burayı önceden kendisi batmıştı. Y ne yaptı? Y burayı batırdı. Y'nin batırdığı üç. O zaman Y'nin batırdığı üç ise o zaman ne deriz buna? G, Y deriz. G X o zaman G dersek arkadaşlar bir batırır. G ise üç V'ye de üç G deriz. Buradan oranımızın bir bölü üç olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Gelelim başka bir sorumuza. Birbirine karışmayan D ve beş D yoğunluklu sıvılar içi dolu iki D yoğunluklu cisim dengededir. Buna göre V X ve Y nedir? Şimdi burada sonuçta cismin bir ağırlığı varmış. Cismin ağırlıkları hem X'in kaldırma kuvveti hem de arkadaşlar şu kısmın Y'nin kaldırma kuvvetine eşit olacak. O zaman cismin ağırlığı X'in kaldırması ve Y'nin kaldırmasına eşit. Şimdi biz X'in yoğunluğunu nasıl yazıyoruz? Bakın X'in yoğunluğunu vermiş, cismin yoğunluğunu vermiş. Cismin yoğunluğu iki D çarpı cismin tamamının hacmini yazacağız. Çünkü cismin ağırlığı çarpı G diyoruz. F X'i yazarken F X sadece burayı kaldırıyor. O zaman ne yazıyoruz? D çarpı bu sıvı çarpı bu hacim D V X çarpı G. X burayı kaldırdı. Y de bakın bu alt kısmı kaldırdı. O zaman ne yazıyoruz arkadaşlar? beş D çarpı V Y çarpı G diyeceğiz. Şimdi şöyle yapalım. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Bakın. Burada D'ler, G'ler, D'ler, G'ler, D'ler, Y'ler gitti.
ikiyi dağıtırsak iki tane V X artı iki tane V Y oldu. Eşittir. Burada V X var. Burada beş tane V Y var. X'i bu tarafa atarsak arkadaşlar iki V X'ten V X çıkarsa V X kalır. iki V'yi bu tarafa atarsak üç tane V Y kalır. Evet, karşıda ne çıktı? V X V Y oranı arkadaşlar üç olarak çıktığını ne yaptık? Görmüş olduk arkadaşlar. Geldik, bir sorumuz daha var. Hava ortamında ağırlığı otuz Newton olan bir cisim taşma seviyesine kadar sıvı dolu kaba bırakılıyor. Taşan sıvının ağırlığı on iki Newton ise cismin sıvı içindeki ağırlığı kaç Newton'dur? Şimdi havadaki ağırlığı cismin gerçek ağırlığıdır. Yani şöyle düşünelim. Şöyle bir cisim düşünelim arkadaşlar. Cismin ağırlığı kaçmış burada? otuz Newton. O zaman bu ip gerilmesi de otuzu gösterir. Demek ki cismin gerçek ağırlığı bu arkadaşlar. Ne diyor? Bir sıvı içine bıraktığımız zaman sıvı içinde taşırma kabıymış. O zaman şöyle bıraktığımız zaman arkadaşlar ne diyor burada bakalım. Normalde cismin ağırlığı kaçtı? Cismin ağırlığı otuzdu. Şimdi demiş ki taşan sıvının, taşan sıvının ağırlığı arkadaşlar kaldırma kuvvetidir. Taşan sıvının ağırlığı on ikiymiş. Yani on ikilik M taşan her zaman bak unutmayalım kaldırma kuvvetine eşittir. Kaldırıp attığını söyleyelim. Bize sıvı içindeki ağırlığı. Sıvı içindeki ağırlığı şuradan ip astığımızda ipin değeridir. otuzdan on ikiyi çıkarırsak kaç olur? on sekiz olur. Çünkü otuz geldi, on iki gitti. O zaman net ağırlık on sekiz. Demek ki ipin gerilmesi arkadaşlar bunun su içindeki su içindeki ağırlığı diyebiliriz. Evet, bu şekilde bir yorum yaptık. Geldik başka bir sorumuza. Bakın bu da çıkmış sorulan bir tanesi üniversite sınavında arkadaşlar. Ağırlığı üç G olan bir cisim yoğunluğu üç, üç D'dir. iki D noktası sıvı içerisinde bırakıldığı zaman dinamometre kaç G gösteriyor? Şöyle yapalım. Tek tek kuvveti gösterelim. Ağırlığı aşağıya G. Ve hacmine V diyelim. Yoğunluğu üç D'ymiş. Bakın üç D V'ye ne diyeceğiz arkadaşlar? G diyeceğiz. Bunun neyi var? Kaldırma kuvveti var. Kaldırma kuvveti V çarpı sıvı. Sıvı ne? iki D G. O zaman şöyle gösterelim bakın. Aşağı ağırlık kaç D V'ydi? üç D V'ydi. Kaldırma kuvveti yukarı yönlü kaç D V? V çarpı iki D bize dinamometrenin değerini gösteriyor. Aşağıların toplamı yukarı eşit olmayacak mı? Bakın aşağıda üç D V var. Yukarıda iki D V var. O zaman buraya ne kaldı? D V kaldı. Bize G cinsinden soruyor. G eşittir üç D V olursa o zaman dinamometre D V olduğu için o zaman üç D V G ise bir D V ne yapar? G'nin üçte biri yapar deriz arkadaşlar. Evet, bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Geldik son sorumuza arkadaşlar. X Y sıvılarının yoğunlukları D ve üç D'dir. Diyor bize K cismin yoğunluğu dört D ise T X T oranı kaçtır diyor.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Önceki K cismin ağırlığını yazalım. K cisminin gerçi K cisminin ağırlığını şöyle yazarız. Bakın mor deveden yazabiliriz. Yoğunluğu kaç demiş? Bakın burada yazıyor dört D. O zaman dört çarpı V'ye ne diyelim? Cismin o zaman ağırlığı ne oldu? dört D oldu. O zaman buraya dört D V'mizi yazıyoruz. Hemen kaldırma kuvvetimizi yazalım. X'in kaldırma kuvveti ne olur? Bakın şuradan. Y sıvısının yoğunluğu üç D'ymiş. O zaman buradan üç D V kaldırdı. O zaman bakın şöyle yapalım arkadaşlar. T X bulurken T X yukarıya, T X'in kaldırma kuvveti ne oldu? üç D V oldu. Çünkü üç D V kaldırıyor. Ağırlığı ne kadar? Ağırlığı dört D V diyoruz. O zaman T X arkadaşlar ne diyeceğiz? D V diyeceğiz. Neden? dört D V'den üç D V çıkarsak T X D V oldu. O zaman T X'in burada D V olduğunu buluyoruz. Aynı şeyi bunun için yapalım arkadaşlar. Bakın T Y'yi şöyle şey yazalım. T Y şöyle, cisim aşağı doğru. Cismin ağırlığı kaçtı? Aynı cisim olduğu için arkadaşlar yine dört D V yazacağız. Çünkü aynı cisim, bak bu da K, bu da K. Bunun kaldırma kuvveti ne kadar? Bunun kaldırma kuvveti V çarpı bakın sıvının yoğunluğu ne? D arkadaşlar. dört D V'den bir D V çıkarsak bu ne oldu? üç D V oldu. Demek ki T Y'de arkadaşlar üç D V oldu. Oranı yaparsak bir bölü üç. Demek ki aşağı ağırlığı gösterdik. Kaldırma. Ağırlıktan kaldırma çıkarıyoruz. T X buluyoruz. Ağırlıktan kaldırma kuvvetini çıkarıyoruz. Bu da Y'nin kaldırma kuvveti. X'in kaldırma kuvveti arkadaşlar. Bu şekilde ne yapıyoruz? Ee, sonuca gitmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar. E, mutlaka videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ve kanalımıza abone olalım. Ve ayrıca arkadaşlar Instagram hesabımız Kazım Hoca Pratik Fizik'i de mutlaka takip edelim. Hepinize sınavda başarılar diliyorum.